Firmamız iki bin dört yılında ülke çapındaki bilgisayar, güvenlik sistemleri, server, network altyapısı ve perakende teknoloji firmalarına ürün tedariği amacıyla kurulmuştur. yirmi yıla yaklaşan tecrübemiz, müşteri odaklı yaklaşımımız ve bilgi birikimimizle sektörümüzün öncü firması olma hedefimize hızla ilerliyoruz. Alanlarında uzman yüz yirmi kişilik ekibimiz, satış ve satış sonrası hizmetlerimizle bugüne kadar tüm Türkiye'de yedi binin üzerinde kayıtlı mutlu müşterimizi portföyümüze kazandırdık. Bu amaca ulaşmak için kendimizi sürekli yenilemenin önemini biliyoruz. Şirket içi eğitimlerimizle tüm mesai arkadaşlarımıza değişmeyen tek şeyin değişim olduğunu vurguluyor ve sürekli kendini yenileyen, teknolojinin getirdiği değişimlere ayak uyduran bir kadro ile hizmet vermeye devam ediyoruz. Düzenlediğimiz eğitim ve tanıtımlarla iş ortaklarımıza da yeni teknolojileri, sektör perspektifini anlatmaya çalışıyor, onların da değişim ve gelişimine katkıda bulunuyoruz. Sektörün ihtiyaçlarını karşılamak için iki bin altı yılında Artes markamız ile başladığımız üretim faaliyetlerimize bugün Sensei ve Uranyum markalarıyla devam ediyoruz. Dağıtıcılık anlaşmalarımız ile iki yüzün üzerinde küresel marka ile iş ortaklığı yapmaktayız. Kazandır kazan ilkesini benimseyen firmamız, dağıtımını yaptığı tüm marka ve temsilcilerine olduğu gibi iş ortaklarına da aynı eşit mesafede olmaktadır. Bu sayede hem iş ortaklarımız için güvenli ve kazançlı bir iş modeli oluşturmakta hem de iş birlikteliği yaptığımız markaların daha fazla kullanıcıya ulaşmasını sağlamaktayız. iki bin sekiz yılında faaliyete geçirdiğimiz B iki B P C Bayi nokta com sitesi üzerinden iş ortaklarımız ürün gamının takibi, özelliklerinin karşılaştırılması, finansal işlemler, cari hesapların takibi, kargo ve sevkiyat detayları ile satış sonrası işlemlerin takiplerini kolaylıkla yapabilmelerini sağlıyoruz. iki bin yirmi bir yılında iş ortaklarımıza daha iyi hizmet verebilmek için teknoloji üssümüzü İstanbul'da dört bin iki yüz metrekarelik yeni lokasyona taşıdık. Aynı zamanda Ankara'da açtığımız bin beş yüz metrekarelik şubemiz ile Anadolu'daki iş ortaklarımıza ve iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde Gaziantep'te açtığımız bin metrekarelik şubemiz ile Doğu ve Güneydoğu'daki iş ortaklarımıza da daha hızlı çözümler sunuyoruz. Türkiye geneline aynı gün kargo, İstanbul, Ankara ve Gaziantep'teki iş ortaklarımıza da bünyemizde barındırdığımız sevkiyat araçlarımız ile aynı gün teslimat hizmeti veriyoruz. Biz Artsistem Bilgisayar ve Güvenlik Teknolojileri Limited Şirketi olarak sadece kutu satışının rekabet şartlarında yeterli olmadığının ve tüm iş ortaklarımızın alın terleriyle verdikleri hizmetlerin farkındayız. Bu sebeple her zaman değerli iş ortaklarımızla birlikte daha mutlu, daha güzel günlere birlikte yürümeyi hedefledik ve bu hedefle ilerlemeye devam ediyoruz.
Artsistem.